Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hazır yufkadan kozalak mantısı yapacağım arkadaşlar. Böyle kesiyorum. Çok geniş olmayacak. Bunları şöyle genişlikte kesiyorum ama bunları bir daha da kesebilirim. Daha ufak olsunlar. Böyle buraya koyuyorum. Keseceğim onları bir daha. Bu şekil. Ben onları hazırladım. Son bir tane yarım kalmıştı. Bunu da böyle sizden paylaşayım dedim. Bazılarını çok ufak dar kestim. Burayı çok dar kestim. Mantıları ufak olsun. Bazıları da böyle uzun kalsın ki onları kenarına dizeceğim. Bunları da öyle yaparım ya da kesmem. Ama bazısını dar kestim zaten. Bunlar hazır. Şimdi ben bunları saracağım. Hiçbir şey koymadan içine saracağım arkadaşlar. Kızartacağım. Tabii ki beraber yapacağız bunları. Arkadaşlar buraya da türlü yaptım. Kıymalı türlü yaptım bugün. Bunu da koydum. Pişiyor. Her şeyini koydum. Tuzunu, acısını. Bu da böyle pişsin. Ben mantılarımı sarayım. Mantılarımızı sarıyoruz şimdi. Bakın böyle bir kalem yardımıyla. Kalem böyle koyuyoruz. Yufkamızı da seriyoruz. Böyle sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle ucuna da az bir şey su. Böyle kalemin içinden çekip alıyoruz. Bu şekil oluyorlar. Yine böyle koyuyoruz kalemi. Bu şekil. Çok basit. Çok da güzel oluyor. Daha ufacık da yapabilirsiniz. Daha da büyük de yapabilirsiniz. İçi boş. Kızartacağız bunları. Üzerlerine de kıyma yapacağım. Üzerine de yoğurt koyuluyor. Ben yoğurt koyacağım mı koymayacağım mı tam karar veremedim. Çünkü öyle çok sevmiyorlar. Bakın böyle minik minik de oluyor. Çok basit. Böyle kalemi içinden çekip alıyorsunuz. Hemen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı, nereden izlediğinizi yazmayı hiç unutmayın. Bakın böyle fıstık gibi, yırtık olsa da sıkıntı yok. Sarıldığı için hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın mis gibi.
Şöyle böyle yufkayı seriyorsunuz. Şöyle kalemi koyun. Bunu da böyle üzerine katlayın. Bak şöyle hemen sarılıyor zaten. Böyle elinizden de yuvarlayın. Bu şekil. Böyle tutun. Hafif çekin. Mis gibi oldu. Ben bunların hepsini sarayım. Hepsini sardım arkadaşlar. Bakın bu kadar çıktı. Bu kadar da yeterli. Şimdi ben içine hazırlayayım kıymasını. Sonradan da bunları kızartacağım. Güzel. Tabağıma alacağım arkadaşlar. Türlüme de bakayım. Türlüm de pişti. Harika oldu. Bakın. Mis gibi. Türlüm de hazır. Bunu da altını kapatayım. Tavaya az bir şey kıyma aldım. Bunu güzel şimdi kavuracağım. Üzerine de bir tane soğan, bir tane kırmızı biber, bir tane de yeşil biber doğradım. Onları koyacağım. Onlarla soteleyeceğim. Güzel. Ondan sonra da mantılarımı kızartacağım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmadan geçmeyin. Beğeni yapmadan, yorumlarınızı yazmadan geçmeyin. Destek olursanız teşekkür ederim. Çok sevinirim. Mutlu olurum. Lütfen destek vermeden geçmeyin. Şimdi bunları da koyuyorum. Bir tane soğan doğradım. iki tane biber, bir tane de yeşil biber doğradım. Bunları da doğrayıp içine koyuyorum. Bunlarla soteleyeceğim. Kıymamız kavruldu. Soğanından biberine. Şimdi baharatlarını koyuyoruz. Tuz, karabiber, pul biberi koyuyorum. Bunlardan da az bir şey soteleyeceğim. Şimdi alacağım. Şimdi de mantılarını kızartacağım arkadaşlar. Tamam. Kızartmaya başladım arkadaşlar. Bakın bu sefer böyle kızarttım. Şimdi ikinci partiyi kızartıyorum. Çok güzel oldular. Çıtır çıtır. Böyle devamlı çevireceğiz ki yanmasınlar, sarı olsunlar. Güzel olsunlar arkadaşlar. Ben çok derin yağda kızartmadım. Tabii ki daha çok derin yağda da kızartabilirsiniz.
Böyle çevirelim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yazarsanız memnun olurum. Bildirim zilinizi de açarsanız videoyu attığım zaman, paylaştığım zaman hemen haberdar olursunuz. Videoyu izleme şansı bulursunuz. Hemen ben attığım zaman, paylaştığım zaman sevdiklerinizden de paylaşırsanız sevinirim. Lütfen herkes yanına bir kişiye abone yapsa zaten bayağı bir ilerleriz. İnşallah da herkes bir kişi abone yapar. Eşini yapar, ne bileyim çocuğunu yapar, eltisini yapar, görümcesini yapar, kaynanası, kaynatası derken yani bayağı ilerleriz. Yurt dışından yazanlara da çok teşekkür ediyorum. Yurt dışından yazanlar var yazanlar. Onlar da beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Bu şekil olanları alıyoruz. Bu bakın olmuş. Çok da böyle yansın istemiyorum. Yanınca güzel olmaz. Böyle sarı olsunlar. Devamlı çevireceğiz ki her zaman her yeri eşit olsun. Böyle bir tarafı yanık bir tarafı beyaz olmasın. Normal börek yaptığınız zaman kalem börek, onları da bu şekil yapabilirsiniz. İçine bir şey koymasanız, koyarsanız elinizden de böyle küçük küçük sarabilirsiniz. Ben zaten o böreği çok böyle büyük sevmiyorum. Olanı alıyorum, pişeni. Bunların hepsi oldu sayılır. Mantılarımız oldu. Çok da güzel kızardılar arkadaşlar. Kıpkırmızı oldular. Tam istediğim gibi kızardılar. Şimdi tabağa dizeyim onları. Mantılarımı dizdim tabağıma. Şimdi ortasında kıymayı koyacağım. Bu şekil. Üzerlerine koymayacağım ki yumuşatmasın diye. Öyle sevmiyorlar evdekiler. Bu şekil boşluğa bırakıyorum. Üzerine de fazla yoğurt koymayacağım. En fazla 2 kaşık yoğurt koyacağım arkadaşlar. Bu şekil. Çok basit, çok da şık bir yemek.
Şimdi evde mayaladığım böyle yoğurtlar var arkadaşlar. Bakın çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ortasına bir kaşık koyacağım. Üzerine de bir tane nane koyacağım bu şekil. Yeterlidir. Bakın mis gibi oldu. Çok da güzel gözüküyor arkadaşlar. Yemeğimi paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz lütfen beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin. Lütfen kanalıma destek olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı yazarsanız, nereden izlediğinizi yazarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.